Merhabalar, hoş geldiniz. Selam olsun hepinize. Sevgili balık burçları, Ağustos ayı kahve falımıza başlayalım istiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Daha da iyi olursunuz. Ağustos ayı güç kuvvet versin. Böyle cesaret versin. Azim, kararlılık getirsin ki bu cümleleri, bu kelimelerle başladıysak öyle olacak demektir. Çünkü her videoda bambaşka açılış, bambaşka gidişat ve duygular gerçekleşiyor. Şimdi fincanın dış kısmını bir konuşmak istiyorum. Bakalım neler göreceğiz. İlk hissiyat şu ki, e, tam karar vermişken hayatınızdaki en yakınlarınız dahi olsa e, size engel olan, tam böyle onlardan kopacakken duygusal bir bağ sizi tekrar onlara bağlıyor. Yani şöyle, ben seninle mutlu değilim, ayrılmak istiyorum, boşanmak istiyorum derken tam bir U dönüşü yapabilirsiniz. Veya işte ben seninle e, yürütemiyorum, biraz mola verelim derken bir daha bir U dönüşü. Yani azim, kararlılık, hırs hepsi sizde mevcut hissiyat olarak. Bana öyle geldi. E, belki hepiniz öyle değilsinizdir ama öyle hissettirdi fincan. E, büyük bir e, büyük bir nasibin peşinde olacaksınız. Yani artık hani bir şeyler size e, engel olmak istese de hayatınızdaki sanki size şöyle geliyor. En yakınlarınız sanki sizin yükselmenizi istemiyormuş gibi. En yakınlarınız sizin e, sanki düşmanınız gibi hissediyorsunuz bazen ama bu duygu e, bu duygu size ait değil. Onu bilin. Ben e, izleyen özellerde bu kime ait'i e, sık sık tekrar etmişimdir. Te, siz de rastlamışsınızdır. E, gün içerisinde etrafımızda bize davranış şekillerinin anlamlarını ararız. Deriz ki ya eşim, çocuğum bana düşman mı? İşte arkadaşım. Halbuki o e, küçüklükten itibaren ya da atalardan gelme bir sürü kemikleşmiş inançtan kaynaklanır ve e, bizler bu, bu durumu çekeriz. O yüzden sizin buradaki durumunuz bana onu hissettirdi. E, kesinlikle ve kesinlikle sizin hayatınızdaki insanlarla ilgili düşündüğünüz şey size ait olan bir duygu değil. Küçükken bir yerde rastlamışsınızdır, birinden öğrenmişsinizdir, biri böyle davranmıştır. O yüzden hayatınızdaki insanlar size düşman değiller. Sadece yani e, biraz e, hızlı gittiğinizi düşünüyor olabilirler. E, herkesin e, yapısı farklı. Partneriniz daha tembel olabilir, siz daha çalışkansınızdır ya da tam tersidir. O yüzden zıtlaştığınız için birbirinize düşman gibi geliyorsunuz. Bunu ama bu bunun devamı olmayacak. Yani bu düşmanlık, bakın yine birbirinizle bağlantınız devam ediyor. O ayrılık gerçekleşmiyor. Bir aradayken sıkıntılar da olsa, bir aradayken zorluklar da olsa, bir aradayken hepsi bir aradayken atlatılacak gibi gözüküyor. Bakalım. Çünkü hiç kopmamış bağınız, kopmayacak da.
Evet, şöyle şuraya da bir bakalım. Şu kısım birazcık tam çevirecektim ama biraz hissiyat olarak bakalım neler çıkacak. Para konusuyla ilgili hissettirdi bana. Böyle asla para vermem, paramı paylaşmam dediğiniz kişiyle paranızı paylaşacaksınız. Nasıl kazancınızı paylaşacaksınız. Hayatınızdaki insana sanki güvenmeye başlayacaksınız. Fincanın iç kısmındaki hissiyata geçince. Yani e, adım adım başkalaşacaksınız. Adım adım farklılaşacaksınız. Sadece şu gerekiyor size. Karşınızdaki kişi böyle en ufak ters bir hareket yapsa sanki soğuyormuşsunuz gibi. Ya da biriktirdiklerinizle onu çarpıyorsunuz gibi hissettim. Şöyle ki size çok çektirmiş olabilir, size çok sıkıntı yaşatmış olabilir hayatınızdaki kişi ya da kişilerden birkaçı. Sanki onu unutmamışsınız ve onun üzerine bir tane daha yanlış yaptığı zaman o bir tane on tane falan oluyor galiba. O yüzden tepkiniz de büyük oluyor. Büyük tepki. Bakın nasıl, nereden büyük tepki göstereyim şöyle. Burada nasıl bir ağız açıklığı, buradaki yine öyle. Ağzınızdan çıkanlar böyle öyle bir dere olacak ki herkesi boğabilir. Ona dikkat edin. E, bu fincanlar biliyorsunuz birer uyarıdır. Sizleri sevdiğim için hislerimi de açıkça söylüyorum ki bilin ki hani yanlışlar e, doğruları götürmesin. Madem o kadar iyiliğiniz, o kadar fedakarlığınız var. E, yaptığınız iyilikler e, karşı tarafın kıymet bilmemesiyle yok olup gitmesin. E, sadece neyin ne için ne niyetle yaptığınız önemli. Sevdiğiniz biri ise feda olsun dersiniz, geçersiniz. Yapacak başka bir şey yok burada. Ha, devamında kendinizi kullandırtmazsınız. O, o kadar. Yani mesele bu. Sanki şöyle düşünüyorsunuz. Bitmiyor orada mesele. Mesele orada bitse bana da e, artık devam etmeyeceğim diyorsunuz gibi hissettim. Hani ne olacak? Sorun değil. Sevdiğim insan, fedakarlık yapayım geçsin ama sanki orada bırakmıyorlar sizi. Yani daha çok, daha çok böyle e, sizin sanki birikiminizi, sanki sizin fedakarlığınızı, e, iş gücünüzü çok iyi bilen birileri var. Yani bir balığın başaramayacağı, bir balığın yapamayacağı bir şey yok diye düşünüyorlar sizin için. Yani sizin kişisel olarak sizin e, adınıza. Ya o yapar, o başarır. O kocaman evi idare eder, kocaman iş yerini idare eder. Her şeyi, e, bir iş batmış bir iş yerini kurtarır. O onda çok para vardır gibi düşündükleri için siz bunu hep aklınızda tutuyorsunuz ve düşman oluyorsunuz.
E, çünkü sizi kullandıklarını biliyorsunuz, kullanacaklarını biliyorsunuz. Bile bile lades dediğiniz için de kızgınsınız. E, o yüzden burada birazcık böyle dur deme vakti gelmiş sevgili balıklar. E, ama şunu söyleyeyim, bir hayalinizin peşinden gitmek e, ya da çok uzun yıllar önce başarmış olduğunuz bir şeyi tekrar başarmak. Birisi bak burada birisi artık sen geride bırakıyorsun. Bunca göz, bak şuradaki gözyaşını, buradaki bütün acıları, komplesini sen artık geride bırakmak istiyorsun. Diyorsun ki canım mı sıkıldı bir, bir yere gideyim, bir tatil yapayım. Canım mı sıkıldı başka bir şehirde üç gün, beş gün, bir ay kalayım. Böyle kafama esse de böyle alıp başımı gitsem. Ee, bir, bir şekilde tüm acılarımı geride bırakmayı planlıyorum. Ee, erkek ya da kadın balık olmanız fark etmiyor. Burada e, hayatınızda size çok büyük öğretileri olacak bir kişi çıkmış karşınıza ya da çıkacak. Bakın size böyle bir şeyler öğreten, belki iş olarak size yol gösterecek olan, sizi büyük bir işin oluşumun içine çekecek olan birisi var. Yükselmeniz açısından size el, el verecek, el atacak böyle e, diyecek ki hadi sen yaparsın, gayretlisin ve ben sana ön ayak oluyorum bu işte ve senin hayatınla alakalı birçok e, göremediğin, belki de e, sıkıntılı ortamlarda çabalıyordun ya, hani hep aile içerisinde bulunduğun, bulunduğun yer herkes için şöyledir. İnsanlar debelenir debelenir durur. Hepimiz öyleyizdir. Bulunduğumuz ortamlarda hep aynı kısır döngü içerisinde böyle döner dururuz. Bir adım ilerleyemiyorsak eyvah ki ne eyvah, sıkıntıdan patlarız. Siz de böyle bir durumdayken artık böyle gözünüz açılacak ve diyeceksiniz ki vay be dünya varmış. Vay be şehirler varmış, ülkeler varmış, gezmek, seyahat etmek varmış. Vay be parayı yemek, yaşamak varmış diyeceksiniz. Ve tadını çıkaracağınız öyle anlar olacak ki artık kıymetini bilip bırakmak istemeyeceksiniz. Mesela belki işle ilgili bir fırsat çıkacak ve seyahat edeceksiniz. Belki bahaneniz olacak. Anlatabiliyor muyum? Bir yerden çıkamıyordunuz, bir evden çıkamıyordunuz, bir memleket, şehirden çıkamıyordunuz. Belki aileden, belki eşinizin ailesinden baskı görüyordunuz. Artık bir şey bahaneniz olacak ve e, istediğiniz gibi gezeceksiniz. Bazen şey derler, zırtıl zırtıl gezmek. <laughs> Aklıma o geldi biliyor musunuz? <laughs> Ne zırtıl zırtıl geziyorsun? Ya çok komik gelir bana o cümle. Artık ne anlamda kullan? Ben, bana şey anlamında geliyor. Niye böyle e, yani işini ciddiye almıyorsun, geziyorsun gibi ama size yakışır. Yani sizin öyle zırtıl zırtıl gezesiniz var yani. Gezin vallahi hakkınızdır. Her zaman söylüyorum, balıklar bir ömre yetecek kadar çalışmıştır. Gezin, gezin. İki günlük dünya. <laughs> Yeter, çok çalıştınız dünya için diyormuşum.
Şimdi bak, şimdi pişman olan bir kişi burada görüyor musun? Karşında duruyor. Hmm, ama aklı gidişte de kalışta da. Hayatındaki kişi sürekli sana iki, iki duyguyu yaşatıyor. Yani burnundan getiriyor galiba. Ee, böyle değilse de kusura bakmayın. Ama ben hissiyat olarak ne geliyorsa dilime patır patır söylüyorum. Yorumlarda da bütün videolarda onay aldığım için bu duyguma engel olamıyorum. <laughs> Hayatınızdaki kişi burnunuzdan getiriyor mu? Getiriyorsa size iki duyguyu yaşatıyor. Yani diyor ki seni çok seviyorum, ölüp bitiyorum. Sonra birden böyle despot, sert birine dönüşüyor. Ve e, sen diyorsun ki bu beni seviyor mu, sevmiyor mu, dövüyor mu? Yani yerden yere mi vuruyor? Bu nasıl bir sevgidir? Bu nasıl bir kin, öfkedir? Bir ölüp bitiyor bana, bir düşman oluyor. Yani bunu anlayamıyorsun. O yüzden e, bir, bir ara böyle pişman edeceksin. Gelip böyle önünde boynunu bükecek. Karşılıklı bir böyle anlaşmaya gideceksiniz ama böyle e, ilişkiniz bana şey gibi geldi. Sanki anlaşma imzalar gibi ama e, şey, hani derler ya, sözlü değil, e, yani yazılı değil de sanki e, enerjilerle bir anlaşma. Bazen hani ben söylüyorum ya, insanlar enerji varlıklardır. Hepimiz enerji varlıklarız. E, şimdi e, karşılıklı konuşmuyoruz sizinle. Sadece ben konuşuyorum. Sağ olun, var olun. Sizler de dinliyorsunuz. Ne oluyoruz? E, telepatik olarak, enerjisel olarak bizler birbirimizle zihinsel olarak anlaşıyoruz. Birbirimize uyuyoruz ki dinliyoruz ya da uymuyorsak dinlemiyoruz. Şimdi siz hayatınızdaki kişiyle böyle olacaksınız. Yani sanki enerji dalgalarıyla bir anlaşma imzalıyorsunuz. Bu çıkar ilişkisi gibi, gibi değil de yani şöyle, birbirimize iyi davranalım. Birbirimizin derdini çektik bugüne kadar, ölünceye kadar da çekelim. Yani aşkımız vardı, sevgimiz vardı, birbirimize sözlerimiz vardı. Bugüne kadar katlandık. Bundan sonra da sevgimizi yeniden oluşturup o çiçeği sulayıp bir şekilde var edebiliriz. Sadece bana biraz böyle e, birisinin, yani hayatınızdaki kişinin ailesindeki insanlar, insanlarla alakalı böyle gizli bir öfkeniz olduğunu ama bunu yansıtmadığınızı, ara ara yansıttığınızı hissettim. Ee, bir balık çok böyle e, öfkesini kadın balık göstermez, erkek balık gö- daha rahat gösterir. Ama bilmiyorum, siz belki de çok daha rahat öfkesini gösteren bir kadın balık da olabilirsiniz. Ee, ama burada şöyle söyleyeyim. Ee, Yeniden, e, yeniden kapılıyorsunuz ama birinin aşkına, sevgisine. Bekar bir balıksanız kapılıyorsunuz. E, diyorsunuz ki ya tamam, ne yapayım, olmuyor, onsuz da olmuyor, onunla da olmuyor. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Bir kere daha deneyeyim. Hadi bu ay son. Bu ay son ama ha son. Bundan sonra ben buldum artık. E, işime gelmezse çeke, çekip bir, bir bahanem var. İşim bahane, aşım bahane. Çeker giderim, biraz böyle burnundan getiririm düşüncesi olacak. İyi mi olacak? E, kendinize göre belki de öç almış olacaksınız. Bu da yine böyle gizli bir öç. <laughs> E, çünkü siz yani elinizden bir şey gelmediğini düşünüyorsunuz. Bir çileniz var. Sanki böyle çok uzun zaman o çile dolmamış. Artık o çileyi siz imtihan, imtihanı bir ödül olarak görüyorsunuz. Diyorsunuz ki bu artık benim kabullenmem gereken bir eziyet. Ee, bana hayatımda e, belki de otuz yılıma mal olmuş bir e, imtihan. E, bu, ama bu bir insandan gelmiş gibi sanki böyle hani e, zaten hani şöyle söyleyeyim, ya birinin bakımını siz üstlenmişsiniz, ya hizmetini üstlenmişsiniz, ya mecburen hayatı, yani öyle bir şey ki e, belki yerinizde başka bir burç olsa bu kadar uzun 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 yıllar katlanmaz. Ama e, bunu siz görev olarak algılamışsınız. Yani tamam, benim hayatımdaki sevdiğim insanlara bir borcum bu. E, nasıl olsa e, yani tükendim artık, nasıl olsa böyle bunca sene çektim, biraz daha çekeyim. Yine bakın fincanın sonunda yine o duygu bana ağır bastı. O söylemek zorunda kaldım. O kişi, yani birinin bakımı ile ilgili artık omuzlarınız, kollarınız kaldırmıyor gibi. Elinizden eşyalar mı düşürüyorsunuz? Eliniz kolunuz mu titriyor? Buna dikkat edin lütfen. Bununla ilgili vazgeçmeniz gereken bir noktada mısınız bilmiyorum. Sanki sonuna gelmişsiniz. Yani çok az daha böyle bir iki ay daha süre sonra geçecek bu ve belki de o kadar alıştınız ki bu zorluğa, belki de onu özleyeceksiniz. Bazen insanlara eziyet bile alışılmış gibi gelir. Mesela birisinden dert çekeriz, sonra o kişiden kurtuluruz, deriz ki bir şey eksik hayatımızda. Aynen öyle bir şey. Ama e, fincanın genel duygusu, Ağustos ayı için niyetlendiğimiz için söylüyorum. Fincanın genel duygusu bana parayı kazanıp, hakkınız olan parayı kazanıp bir şekilde tadını az da olsa çıkarabileceğinizi hissettirdi. Güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.